8 yıldır mutlu bir evlilik sürdüren Kadir Doğulu ile Neslihan Atagül bebek beklediklerinin müjdesini vermişti. Ses sanatçısı ve yazar Onur Akay kendi sitesinde yayınladığı köşe yazısında ünlü çiftin tüp bebek tedavisi aldığını ve ikiz bebek beklediğini iddia etti. Ancak ünlü çiftin bir bebeği kaybettiği iddia edildi. Fatih Harbiye dizisinde tanışan Neslihan Atagül ile Kadir Doğulu'nun set arkadaşlıkları kısa süre sonra gerçek aşka dönüşmüştü. Oyuncu çift 2016 yılında hayatlarını birleştirmişti. 2022-2023 sezonunda birlikte yer aldıkları Gecenin Ucunda dizisinden beri ekranlardan uzak olan Doğulu ve Atagül'den müjdeli haber ise geçtiğimiz hafta gelmişti. Karnını tutarak verdiği poza kısa sürede 250 binden fazla beğeni alan güzel oyuncu bir süre daha mutluluğumuzu mahrem tutmak isterdik. Hakkımız da buydu açıkçası. Velhasıl kelam biz mutluyuz, memnunuz ve iyiyiz mesajını yazarak hakkında çıkan hamilelik iddialarını doğrulamıştı. Ses sanatçısı ve yazar Onur Akay kendi sitesinde yayınladığı köşe yazısında ünlü çiftin tüp bebek tedavisi aldığını ve ikiz bebek beklediğini iddia etmişti. Ancak ikizlerden biri maalesef yaşamını yitirdi. Neslihan Atagül ve eşi Kadir Doğulu ilk tüp bebek denemesini 2018 yılında yaptı ama başarılı olamadı. 2020 yılında tekrar deneyen yine başarılı olamayan ünlü çift 3 sene sonra 2024 yılında yeniden tüp bebek denemesini Kıbrıs'ta yaptı. 2021 yılında Neslihan Atagül'e geçirgen bağırsak sendromu teşhisi konulmuştu. 2017 yılında ise Kadir Doğulu'ya irtiba bağırsak sendromu teşhisi konulmuştu. Hem Doğulu hem de Atagül özel bir beslenme programı uygulayarak tedavi oldukları süreçte tüp bebek için 3 sene beklediler. Hatırlarsanız Atagül ve Doğulu çifti geçtiğimiz sene Haziran ayında Kıbrıs'a gitmişti. Dönüşte gazeteciler tarafından görüntülenmişlerdi. Ben o dönem tüp bebek tedavisine başladıklarını yazmıştım. Kıbrıs'ta ikinci denemeden sonra Neslihan Atagül hamile kaldı. Ünlü çift ikiz bebek bekliyordu. Ancak birini kaybettiler. Ayrıca Neslihan Atagül önümüzdeki sezon İşgal Günlerinde Aşk adlı diziyle izleyici karşısına çıkmaya hazırlanıyordu. Yapım firmasıyla Mayıs ayının son günlerinde anlaşma yapılmıştı ve Atagül dizide Rus Vera Grover rolüne hayat verecekti. Ancak anlaşma yapıldığı tarihte Atagül henüz hamile kaldığı bilmiyordu. Daha sonra ultrason muayenesiyle bebek olduğu tespit edildi ve Atagül diziden ayrılmak zorunda kaldı. İddiaya göre ikiz bebek hamilesi olan Neslihan Atagül bebeğinin birini kaybetti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.